Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşak dokusuyla, mis gibi kokusuyla sofraların vazgeçilmezi olan haşhaşlı tahinli poğaça hazırladım. İçindeki tahin ve haşhaş sayesinde hem lezzetli hem uzun süre bayatlamayan bir tarif oluyor. Çay saatleri, kahvaltılar ve misafir sofralarınız içinde birebir olan bu lezzetin sizler de daha fazla bekletmeden hemen yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Gerekli olan malzemeler: 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, yarım paket yaş maya kullandım ben. Dilerseniz instant maya da kullanabilirsiniz. 3 yemek kaşığı toz şeker ekleyerek mayamı böyle eritene kadar karıştırıyorum ve daha sonra üzerine 1 su bardağı sıvı yağ, 2 tane yumurtanın akını hamuruna, sarısını üzeri için ayırıyorum. Ve toplamda 5,5 su bardağı da un kullandım. Unu ekledikten sonra da yarım tatlı kaşığı kadar da tuz ekleyerek elimle normal poğaça hamur gibi yumuşak değil de orta sertlikte bir hamur olana kadar iyice yoğuracağım. Bu hamuru böyle sonrasında bir merdane ile açma süremiz olduğu için normal poğaça gibi yumuşak yaparsak merdane ile açamayız. O yüzden ele yapışmayan böyle orta sertlikte bir hamur olana kadar yoğuruyorum ve daha sonra üzerini örtüp 1 saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Daha sonra mayalanan hamurumu bakın dolu dolu bir mayalanma işlemi oldu. Havasını aldıktan sonra soframın üzerine alıyorum ve daha sonra yapmış olduğum hamuru 8 eşit parçaya bölüyorum. Hamuru ele yapışmayan, kolay şekil alan bir hamur oluyor. Fırından çıktığında ise dışı hafif kızarmış, içi pamuk gibi yumuşacık olacak. Bezelerimi yaptıktan sonra böyle kenarda bekletiyorum ve hemen merdane ile bir servis tabağı büyüklüğüne gelene kadar bütün bezelerimi açıyorum. Buradan sonra hiç bekletme, dinlendirme aşaması yok. Hamurumuz böyle dediğim gibi yumuşak bir hamur olduğu için ara ara gerek gördüğünüz yerde unlayarak bir servis tabağı büyüklüğüne gelene kadar açıyoruz. Açtığımız hamurları hepsi bitene kadar kenarda bekletiyorum. Ve daha sonra açma işlemim de bittikten sonra genişçe bir kabın içerisine 250 gram sıvı haşhaş, Ve daha sonra 1 su bardağından 2 parmak eksik toz şeker. Toz şeker seviyesini böyle damak zevkinize göre, çok tatlı seviyorsanız toz şekeri bardağı tamamen doldurabilirsiniz. Ama az şekerli istiyorsanız benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Ve üzerine 5 yemek kaşığı tahin ekliyorum. Dilerseniz ceviz de kullanabilirsiniz. 5 yemek kaşığı tahin ekledikten sonra çözdürmek için, biraz daha sıvı hale gelebilmesi için yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bu aşamada sıvı yağ miktarınız az gelmiş olabilir. Haşhaşın markasına göre değişkenlik gösterebiliyor. Eğer istediğiniz kıvamı böyle sürülebilir bir kıvama gelmediyse biraz daha sıvı yağ miktarını artırabilirsiniz. Haşhaşım da hazır olduğuna göre şimdi açmış olduğum bezelerimi her tarafına bolca haşhaş sürerek üst üste biriktiriyorum. Tarifi tüm püf noktalarıyla adım adım anlattım. Eğer siz de garanti sonuç veren bir poğaça tarifi arıyorsanız bu tarifi tam size göre. Böyle hiç videomu atlatmadan hepsini izlerseniz tarifin tüm püf noktalarıyla, detaylarıyla istediğiniz gibi bir poğaça elde edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tarifimi sevdiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Bu yolda beni yalnız bırakmayan, destek veren herkese de çok teşekkür ediyorum. Bizler böyle sohbet ederken ben bütün ara katlarına iyice haşhaşımı sürdüm. En üstte gelen kata sürmeyeceğim. En üstte gelen yufkamı da böyle üzerine sererek şimdi elimle birazcık büyütene kadar açacağım. İstediğim büyüklüğe gelene kadar açacağım. Ve daha sonra açmış olduğum bezelerimi ters çevireceğim ilk etapta. Çünkü böyle üstü açılıp altı küçük kalabiliyor. Çoklu olduğu için bezelerin. Daha sonra alta gelen kısmı da böyle elimle çekiştirerek diğeriyle aynı boyuta gelene kadar elimle açıyorum. Ve daha sonra burada birazcık altının yapışmaması için un kullanacağım. Unu da altına kullandıktan sonra ve merdane ile istediğim inceliğe gelene kadar açıyorum. Yaklaşık bir yarım santim inceliğe gelene kadar açtım.
İstediğim boyuta gelene kadar açtım. Böyle bir yarım santim genişliğinde oldu. Ve bir kesici yardımıyla ilk önce 4 eşit parçaya bölüyorum ve bu böldüğüm 4 parçanın hepsini de daha sonra 6 eşit parçaya bölüyorum. Böyle kat kat bir poğaça olduğu için bu büyüklük ideal oldu. Piştikten sonraki görüntüsünde zaten fark edeceksiniz. Biraz da tepside kabarma payı bıraktığımız için böyle kocaman kocaman oluyor poğaçalarımız. Hepsini aynı boyutta kesiyorum ve daha sonra uç kısımlarını, burada dikkat etmeniz gereken uç kısımlarını mutlaka kesiyoruz ki sarma aşamasında, böyle pişme aşamasında da biraz daha yayılabilsin. Şimdi uç kısımlarından şöyle birer parmak genişliğinde dediğim gibi keseceksiniz. Ve daha sonra kesme işlemi de bittikten sonra şimdi içe doğru seriyorum. Serme de böyle çekiştirerek sererseniz böyle daha çok piştikten sonra kat kat görünür. Bütün poğaçalarımı böyle uç kısımlarına elinize bastırarak çeke çeke seriyoruz. Ve benim verdiğim bu ölçüde toplamda 24 tane poğaça çıktı. Bu boyut gerçekten dediğim gibi ideal oldu. Daha küçüğü olsa böyle piştikten sonra görüntüsü bu kadar güzel olmaz. Daha büyüğü de olsa bir kişilik için zaten çok fazla geleceği için bu boyut çok ideal. Açma yeriniz daha genişse biraz daha geniş açabilirsiniz. Bütün poğaçalarımı serip bitirdikten sonra şimdi pişirme kağıdı serdiğim tepsimin içerisine sırasıyla yerleştiriyorum ve üzerinden bir fırça yardımıyla kalan haşhaşımı da üzerleri daha iyi kızarabilmesi için hepsinin üzerine sürüyorum.
O kadar güzel ve lezzetli bir poğaça oldu ki yiyen herkes tarif istiyor ve görseli lezzetiyle şahane bir poğaça oldu. Şimdi tepsiye yerleştirme işlemi bittikten sonra dediğim gibi bir fırçayla üzerlerinin daha iyi kızarabilmesi için haşhaş sürüyorum ve daha sonra içi için ayırdığım 2 tane yumurtanın akını içine, sarısını da üzeri için ayırmıştım. Kalan yumurta sarısının üzerine de 1 yemek kaşığı kadar süt, 1 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyerek böyle biraz daha sıvı olmasını sağladım ve daha sonra fırçayla her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısı da sürdükten sonra üzerine file fındık kullandım. Tatlı bir poğaça olduğu için böyle dilediğiniz fıstık, fındık gibi şeyler de kullanabilirsiniz. Üzerini süslemek için şekliyle, görüntüsüyle, böyle lezzetiyle inanılmaz derecede güzel bir poğaça oldu. Bu şekilde de süsledikten sonra yarım saat kadar tepsi mayası için kenarda bekletiyorum ve önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında üzeri de iyice kızarana kadar pişiriyorum. Evet, üzerini süslemesi de bitti. Şimdi bir yarım saat 40 dakika kadar tepsi mayası için kenarda bekletip ve kızarmaya atacağım. Ve fırından çıktıktan sonra üzerini bir sofra beziyle örterek bir 10-15 dakika kadar poğaçanızın yumuşamasını bekleyebilirsiniz. Poğaçamı fırından aldım. Çıktıktan sonra görüntüsü böyle, bir tanesini keserek sizlere gösteriyorum. İçerisi kat kat böyle yumuşacık pamuk gibi olan bir poğaça oldu. Umarım sizler de dener, beğenir, olumlu olumsuz yorumlarınızı benimle paylaşırsınız. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.